PattesKafa'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Başkan Viryon'da görmüş olduğunuz üzere dostlar bugün yepyeni bir Minecraft Bed Wars videosuyla karşınızdayım. Evet abi, şimdi şuradan hemen bir e, malzemelerimizi alarak başlayalım kardeşlerim. Bu sandık nerede lan terbiyesiz? Abi bu arada bir tık fazla blok almışız ama sıkıntı yok. Bu nasıl bir harita lan? Aa, ilk defa görüyorum kardeşlerim bu harita. Yeni mi geldi? Yeni gelmiş olabilir harbi. Daha çok böyle Minecraft Bed Wars videoların gelmesini istiyorsanız sizlerden deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun. Abi bunlar ne? Direkt rushlayan takım geldi, bir de güzel oynuyorlar abi ya. Oo, ink ink ink. Bizim adam zaten ink diye yazdı ama dur bakalım. Şöyle bir erkenden girsek hemen. Ben tamam düşürdüm onu, güzel güzel. Savunun lan terbiyesizler. <laughs> Koş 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 koş. Lan Allah vuruyor terbiyesiz adam. Dostlar bu arada biraz hastayım. Ee, biliyorsunuz ben hani olur olmadık yerlerde hasta olabilme özelliğim var yani, mükemmel bir özelliktir bu. <laughs> Olabilecek şeyler kardeşlerim bunlar. Sıkıntı yok yani. Ee, o yüzden biraz böyle keyfim düşük ama sizlere olabildiğince e, yansıtmamaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Of, tam düşüyordum var ya. Abi artık düşmemeye çalışacağım ya kardeşlerim. Valla arkadaşlarım falan da diyor hani videolarımı falan izliyorlar. <laughs> Adamlar işte. Videolarımı falan izliyorlar kardeşlerim, hani diyor bu nasıl bir düşüş abi, sen böyle nubuşka falan değildin. Sen dünya birincisiydin falan pişman diyorlar. <laughs> Öyleydik abi. Bir zamanlar harbi öyleydik kardeşlerim. O yüzden düşmemeye çalışacağım. Az daha düşüyordu bu arada. Yalnız bizim takım yine güzel bet kaplıyor ha kardeşlerim. Hadi bakalım ya. İnşallah güzel oyunlar geçer yani bu videoda. Şuradan hemen bir e, fırınımızı geliştirdik abi. Onun haricinde şuradan set alacaktım ama alamıyorum dostlar. Hemen bir kırmızıya rushlayan derken o kırmızı kırılmış. Kim kırdı lan? Gene başladım ya. Gene başladım. Dur.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı, gene başladı.
Merakımdan öldüm bu sefer dostlar. Kırmızıyı kim kırdı ya? Ee, Yuanne. Yuanne biz kırmışız. Helal olsun lan sana. Helal olsun lan sana Yuanne. Terbiyesiz gitmiş kırmış kırmızıyı. Güzel güzel. Olabiliyor dostlar yani böyle düşüşler yaş yaşanabiliyor yani. <laughs> Gelin lan buraya oğlum, siz terbiyesiz misiniz lan he? Bize öyle sataşırsanız, bize direkt rushlarsanız böyle alırsınız oğlum orayı. Rushlayın aslanlarım, rushlayın. Let's go, let's go, let's go, let's go. Gel oğlum. Hadi. Hadi. Hı? Aa, bir de aramıza atlıyor. Bir de aramıza atlıyor terbiyesizler he. Of. Of, çete savaşı dönüyor. Onu da öldürdük. Hadi gel. He? Oğlum siz terbiyesiz misiniz lan? Allah'ım vuruyor. Terbiyesiz. Hadi görüşürüz lan. <laughs> Kardeşlerim fena rek çektik he. Takım çok fena. Takım çok güzel. Dur dur dur. Abi bu sefer win geldi ya. Hissettim vallahi. Vallahi hissettim. Hadi bakalım abi. Çok fena başladık oyuna. Bizim takıma da helal hoş olsun diyorum yani kardeşlerim. Kırdılar. üç kişi bir şekilde rushladık direkt adamlara. Gayet güzel. Bu arada kırmızılar bizi alır diye düşünüyordum oyun başı ama biz aldık. <laughs> Gerçekten güzel aldık. Hemen şöyle bir ortaya gelelim abi. Ortayı biraz kapmış olabilirler. Ee, kapmamış olabilirler. Bilmiyorum şimdi. Kapmışlar mı abi? Abi kapmamışlar ortayı. Bir ops olmamız yok mu abi? Bir ops olmamız yok mu? Bir dakika. Diğer ortadaki diğer zümrüt nerede abi? Bu nasıl harita? <laughs> Gözünü seveyim terbiyesizlik yapmayın. Bu nasıl harita? Abi ortada diğer zümrüt yok ya. Şu mu lan? Şurada mı? Bir dakika. Ha şuradaymış ya. Tamam yeni gördüm. Ya kardeşim böyle terbiyesiz terbiyesiz haritalar yapıyorlar.
Bizi uğraştırıyorlar ya dostlar. Şurayı da alalım abi. Güzelinden bir obi yapalım ya. Aa bak burayı almışlar. Kendi yerlerini almışlar. Hatta kim almış? Yeşil almış herhalde abi. Tamam. Bir sonraki hedefimiz yeşil o zaman. Hatta var ya bizim takım gelişmeye dursun. Gelişiyor zaten. Bayağı diamondlarla falan. Ben de bir yeşili falan kırayım ya. Aslında yeşili kırmak değil de kim kırılırsa hani kıran kişiyi kırayım dostlar. Aynen. O nasıl bir cümle oldu lan? Çok değişik bir cümle oldu ama anlamışsınızdır. <laughs> Şimdi şuradan şunu alacağım. Şuradan şunu alacağım. Direkt gideceğim kardeşlerim ya. Korkmayacağım. Lan yanlışlıkla baltayı elmas yaptım. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Allah kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Tamam çok güzel. Abi hadi ya biraz birbirinizi kırın lan, gözünü seveyim. Terbiyesizler build savaş falan yapıyorlar dostlar. Dur bakalım. İlla ki kırılacaksınız oğlum siz. İlla ki ikinizden birisi kırılacak abi. Kime gitsek ya? Bilemedim ki. Bak bizim adam zaten gidiyor şeye. Burası neresi? Yeşilli. Yeşile gidiyor bizim adam. Yalnız şu yeşil ortada ölmeyiz büyük ihtimalle. O yüzden öldürelim abi. Haydi görüşürüz.
Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.
Lan nasıl ölme? <laughs> Oha birisi kırıldı. Yeşil kırıldı. Çok güzel. Bizim adam gitti kırdı var ya onda. Helal olsun lan sana. Oha sarı da kırıldı. Abi gidiyorum, bizim adam yeşilde. Ee, direkt sarıyı eritiyorum o zaman. Hadi bakalım. Bizim adam eritti mi lan yeşili? Eritti oğlum. Nasıl bir şeysiniz lan? Çok güzel abi. Sarıyı da yeşil kırdı. Oğlum mükemmel maç geçiyor. Gel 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 gel. Sinirliyiz abi, sinirliyiz. İşte bu. Aldım oğlum burayı, terbiyesiz adam. Gel buraya. Abi.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Allah çarpsın yemin ediyorum. Lan W'mda sıkıntım var, bir dakika. Abi W'dan elimi çektim, W hala gitmeye devam ediyor ya. Allah beni kahretmesin ya. Dostlar vallahi üzgünüm. <laughs> Nasıl olabiliyor böyle bir şey abi, nasıl olabiliyor? Abi gerçekten bilerek yapmıyorum dostlar. Bak bilerek yapıyor diye hani düşünebilirsiniz ama gerçekten bilerek yapmıyorum. Ama buna rağmen kazanıyoruz abi. Güzel. Takımım gerçekten güzel ya. Çok iyi denk geldi var ya. Bu el yenilseydik gerçekten. Burayı ne yapmışsınız abi siz, gözünüzü seveyim. Böyle yorumlarda falan e, bazı arkadaşlar atanabilirdi ama. Ulan nasıl düştük ya? Allah!
Ne oluyor lan? He?
Korktum. Gel. Oğlum o öyle olmaz. O şöyle olur bak.
Zor! Zor!
Lag'ı gördünüz değil mi abi? Lag'ı gördünüz değil mi? Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim abi. Nasıl bir lag'la oynuyoruz abi biz? Nasıl bir lag'la oynuyoruz ya? Gel buraya gel. Gel buraya yeşil. Bu sefer bittin oğlum sen. Düşmem bu arada, şuradaki düşmemi izleyeceğim bari. Ya abi yeşil niye öldürüyorsunuz ya? Yeşili niye öldürüyorsun lan ha? Yeşili niye öldürüyorsun oğlum sen ha? Yeşili niye öldürüyorsun ha? Oldum mu oğlum öyle burayı? İşte bu. Mükemmel bir win aldık kardeşlerim. Biraz fazla düştük ama bakalım e, kill sıralamasına girmiş miyiz? Kill sıralamasında birinciyiz abi, güzel. Son öldürmelerimiz üç tane. Normal öldürmelerimiz de üç tane. Gayet güzel abi. Hop son üç, son iki, son bir ve let's go diyoruz. Başlıyoruz dostlar ikinci elimize. Şimdi kardeşlerim daha demin ben bir oyun attım ama oyun size göstermeyeceğim. Oyun sırf şuna döndü abi. Takımda iki üç kişiyiz, tamam mı? İkisi de sekiz dakika boyunca hiçbir şey yapmadılar dostlar. Birisi ortaya gitti, sekiz dakika boyunca ortada topladı topladı sonra gitti aşağı düştü. Birisi de zaten ne yatak kapladığı var ne bir şey var. Hani set çekmediler zaten ikisi de.
Onun haricinde kırmızıydık sanki, tam hatırlamıyorum. Ee, mavililer dostlar bize rushladılar, tamam mı? sekiz dakika boyunca onları hani deflemeye çalıştım. Onları defans yapmaya çalıştım. O kadar çok hani gittim Diamond'a işte keskin kılıçlar falan geliştirdim. Bir yandan onları defanslıyorum. İşte bir yandan hani Diamond'ları falan topluyorum ortadan. En sonunda kardeşlerim base'i bir kez bırakayım dedim. Çünkü olmayacak bu olay. Gittim base'i bıraktım kardeşlerim. Ondan sonra gittik kırıldık hemen. Ee, hani mid'e gittim, direkt base'i bıraktım gittim, direkt kırıldık dostlar. Hani belliydi zaten. Yapacak bir şey yok dostlar. Hani böyle fazla zevk vermeyen, fazla eğlenceli olmayan partlar falan keseceğim arada, haberiniz olsun. yedi sekiz dakika boyunca ben işkence çektim yani kardeşlerim. Onu da söyleyeyim yani. Arada böyle nubuşko terbiyesiz takımlar gelebiliyor dostlar. Yani yapacağımız bir şey yok abi ya. Yapacağımız bir şey yok abi. Vallahi. Şuradan hemen give diye yazsam verir mi acaba bana ya adam diamondları? Dur bakayım. Ya da diamondları aldık mı abi? Aa, almadık abi. Çok... Nasıl oldu abi bu? Dostlar bundan bahsediyorum işte ya. Bundan bahsediyorum abi bak. Bundan bahsediyorum. Biz de gittik başkasını kırdık ve adam da şu an arkamızdan geliyor. Bak biz de gittik başkasını kırdık. Biz de gittik yeşili mi kırdık lan? Birbirimizi mi kırdık? Vallahi yeşil bizi kırdı, biz de maviyi kırdık abi. Ne yapacağız şimdi? Hadi bakalım. Yeşiller beni görmeden var ya, biraz base'lerinde dursam çok güzel olur dostlar. Yoksa ee, iki kişi kalmışız abi maviden. Bir kişi daha var benim haricinde. O da burada. <laughs> Aslında var ya bizim base'e gidebiliriz şu an ha. Aynen. Bizim base'deki yeşilliği öldürebiliriz dostlar. Tabii yeşilli bizi alev topuyla atmazsa. Tamam, buradakiler atmadı ama şuradaki terbiyeyi satacak büyük ihtimalle ya. O iyi oynuyor. Ya adam şuradan gelmiş direkt bize rushlamış. Kafayı yiyeceğim ya. Abi şuradan dur biraz şöyle bir riskli hamleler yapıyoruz. Bakın gördünüz mü abi? Allah'tan çekilmişim. Of. Bak arkamıza atıyor. Aha. Tamam gel kanka, gel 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 gel. İkimiz rushlıyoruz. Of abi. Lan bloğum bitti. Bloğum bitti. Acil gelmen lazım oğlum, acil. Lan acil gelmen lazım abi. Adamlar yok yok oğlum, gittiler gittiler. Gel şunu alalım ikimiz.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Ya dostlar görüyorsunuz değil mi? Böyle kafasını beynini çalıştıramayan adamlar geliyor ya vallahi. Kafayı yiyeceğim şimdi ha. Adam şu zaten paso alev topu alıyor bize atıyor. Lan oradaki adam yok yok. Abi senin alev topunu ben yemem ki. Allah <laughs> dostlar buraya sıkıştık ya. Vallahi kafayı yiyeceğim şimdi ya. Ölseydi var ya bu arada çok ağır şeyler söylerdim ha. Heh, hele şükür ya. Tamam blok ver blok. Lan blok ver, blok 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 yok. <laughs> Lan nasıl kal? Niye kafa? Lan sen neden blok yok? Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. <laughs> Dal abi. Yeşillere dalacağız. Yapacak bir şey yok. Gel. Birisi zaten base'den ayrıldı. Yapacağımız bir şey yok abi. Bak şu bizi şurada atabilir şu an. Of, atmadan son anda. Bak bizim adam oraya gidiyor. Bloğum var mı abi? Bloğum olduğu halde bana vermediysen yaz, sana yazıklar olsun. Harbi diyorum sana yazıklar olsun. Takım arkadaşıma bak kardeşlerim. Ya sana yazıklar olsun abi. Düştün mü bir de, ne yaptın ya? Lan ne yapıyoruz biz şu an dostlar? Buraya sıkıştık kaldık. Nasıl oyun geçiyor? <laughs> Lan oğlum. Dur lan. Atmayın abi alev top falan. Bak bizim adam şuradan blok topluyor ya. Kafayı yiyeceğim, yemin ediyorum kafayı yiyeceğim.
Allah kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Kırmızı da şurada yanlarına geçti gitti. <laughs> Lan oğlum orayı patlatmasaydın oradan ben zıplayacaktım. Dostlar şu an yapabileceğim tek bir şey var. Bizim adam orayı inşa ediyor. Tamam mı? <laughs> Biz, bizim adam orayı inşa edene kadar bunları oyalayacağım. Ondan sonra şuradan şuraya atlayacağım. İkinci olarak da şuradan şuraya atlayacağım. Hadi bakalım. Of abi. Usta parkur yetenekli. Bu ko işte bu atladı. Of abi son anda kurtardım kendimi sana. <laughs> Lan nasıl bir oyun geçiyor, Allah sizi kahretmesin. Atmayın. Atmayın. Lan seni koyacağım bloğu var ya ben. Atmayın. Hayır düşme aşağı. Tamam düşmedi. Atmayın. Atmayın. Of abi çok fena, çok fena. Allah seni kahretmesin terbiyesiz adam. Yürü git buradan. Abi olay görüyor musunuz ya? Sıkıştık lan bildiğin base'de, adamların base'ine sıkıştık ya. Diamond'lı adamların base'inin arasında. Tamam tamam çok iyi abi, çok iyi atlattık harbi var ya. Buradan ben bir hayvan gibi bir blok alayım da dostlar ya. Ne olur ne olmaz. Tamam mı? Ondan sonra hemen bir set çekeceğim. Ondan sonra hemen bir tane diamond'a gideceğim. Keskin kılıçlar güçlendireceğim. Ondan sonra zaten bu terbiyesiz bize ortadan yolu yapmış abi. Ee, hemen ortayı toplayacağız derken yeşil kırmızıyı kırdı. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi, ortalık iyice karışıyor. Ve aa yeşille beraber kaldık lan. Bu oyunu winlersek var ya, Fatih'in azmi olur ya, yemin ediyorum bu oyun. Hadi hadi abi, let's go. Bizim adama dur. Diamondlar atacağım. Tam görebileceği bir yere var ya, yolunun üstüne atman lazım. Tam şuraya atayım ya. Abi şuradan inşallah görürsün. Hadi abi. Hop bir hemen geri çekileceğim. Atan var mı? Tamam atan yok. Hadi ortaya geçtik abi, sıkıntı yok. Ortaya geçtik. Orta bizde, orta bizde, orta bizde. Tamam bizim adam da çok güzel abi. Attığım diamondları da görmüş. Keskin kılıçlarımız da var şu an. Lan ne oluyor? Oo! Oha! Lan nasıl abi ya? Abi yapma ya. Ya çok kötü öldüm. Ya dostlar niye biliyor musunuz? Yemin ediyorum lag'dan dolayı bak. Ben atsam o kadar hayvan gibi fırlamam. Bizim adam da düştü. <laughs> Adam bir tane alev topu attı. O da arkama attı var ya. on metre uzağıma attı yemin ediyorum. Direkt yani hayvan gibi fırladım ya. Ulan bu oyun var ya bizim hakkımızdı kardeşlerim. O son oyun gerçekten bizim hakkımızda bu arada. Bir dakika şimdi bir şeye bakacağım dostlar. Şuradan hemen geliyoruz. Şuradan bir ilk attığımız oyunda hatırlıyorsanız bir şeye bakacaktık. Şöyle bir ileri saralım abi. Abi bir tane alev topu attığım bir yere vardı. Size sadece lagımı göstermek istiyorum dostlar. Sadece lagımı göstermek istiyorum abi. Ee, burada değildi. Burada biz adamları zaten haşamat ediyorduk. Şuradan mıydı lan? Tam şuradaydı herhalde ya. Bir dakika. Yeşilliyle olan bir olaydı tamam. Ee, şu yeşilli miydi? Şu terbiyesiz miydi? Hemen bir geri sardım. Aynen aynen aynen. Burası dostlar. Burası bir dakika. Şimdi şöyle yapacağım. Şunu da bir hemen sıfır virgül beş alacağım. Bakın iyi izleyin kardeşlerim. Sadece lagımdan dolayı nasıl kaybediyoruz? İyi izleyin abi. Bak lan yeşilli burada yok muydu oğlum? Bir dakika lan yanlış yere mi açtık? He burası da olabilir. Bir dakika. Bizi zıplattı şu an, okey. Ha aynen burası dostlar. Bakın şimdi iyi izleyin abi. Altıma atıyorum alev topunu.
Bu ne abi? Böyle bir şey mi var kardeşlerim? Altıma atıyorum, normalde yukarı zıplamam lazım. Lag'dan dolayı direkt aşağı doğru düşüyorum. İşte dostlar bu yüzden oyun kazanamıyoruz dostlar. Kazansak bile çok zor kazanıyoruz. Allah'tan bu videoda bence iki tane güzel el attık. Tabi ortada bir tane el vardı. Onu dediğim gibi ben hani göstermeyeceğim size. Direkt keseceğim orayı ama ilk elimiz gayet güzel bir şekilde galibiyetimizi aldık dostlar. Çünkü takımımız iyiydi gerçekten ilk elde. İkinci elde de galibiyet alırdık da dostlar hani görmüş olduğunuz gibi abi adam bana ta hani on metre arkama atıyor abi alev topumu. Yine de hayvan gibi etki ediyor kardeşlerim. O da benim lagımdan dolayı işte. Hani ben kendimi ileride zannediyorum ama o adamın attığı yerdeyim aslında. Neyse dostlar, bu video bu kadar olsun. Gerçekten güzel iki tane part çıkardığımızı düşünüyorum. Hani umarım beğenmişsinizdir. Daha çok böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız sizlerden deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.